Murat Bardakçı. Ulema tarihimiz hakkında çok önemli bir yayın. Son Devir Osmanlı Uleması Sadık Albayrak. Süleymaniye'de şimdi İstanbul Müftülüğü olan mekan, İmparatorluk senelerinde Meşihat Dairesi, yani Şeyhülislamlık makamıydı. Bu arazinin Haliç'e bakan bölümündeki bazı binalar sonradan yıktırıldı ve o kısım Botanik Enstitüsü haline getirildi. Hani gazetelerde arada bir İstanbul Üniversitesi'ne ait ve üzerinde Botanik Enstitüsü'nün bulunduğu arazide lüks rezidanslar inşa edilecek diye haberler çıkar ama sonradan yalanlanır ya, işte orası. Meşihat Dairesi'nde Osmanlı ulemasının özlük dosyaları da muhafaza edilirdi. Şer'i siciller denen ve ulema teşkilatının tarihteki yeri hakkında son derece önem taşıyan bu dosyalar, aynı zamanda profesyonel marangoz olan Sultan Abdülhamid'in yaptığı dolaplarda muhafaza edilirlerdi. Ama Cumhuriyet'in ilanından sonraki reddi miras döneminde artık önem arz etmeyen kağıt yığınları olarak görüldüler ve binanın mahzenlerinde unutulmaya, hatta çürümeye terk edildiler. Dosyalar, 1969'da İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü mezunu genç bir vaizin, sonradan birçok eser verecek olan Sadık Albayrak'ın dikkatini çekmiş ve bunları tasnif edebilmek maksadıyla büyük çaba gösterip kendini şer'i sicillere tayin ettirmeye muvaffak olmuştu. 1978'de Diyanet'ten kovulmasına kadar binlerce dosyayı elden geçirip Son Devir Osmanlı Uleması adını vererek yayına hazır 5 ciltlik bir eser haline getirdi. 1980'de bizzat yayınlamaya çalıştı. Babasından kalan bir arsayı satıp kağıt aldı ama işin altından maddi bakımdan kalkamayıp üstelik siyasi sebeplerle de hapse düşünce yayın haklarını başkalarına devretti ve kitap sonraki senelerde birkaç baskı daha yaptı. 9 ciltlik Yeni Albayrak eserini şimdi 9 cilt olarak yeniden yayınladı. Bu yayında eski baskılara ilave olarak kadılar ve naipler, müftüler, medreseler ile müderrisler bahisleri de yer alıyor. Son devir Osmanlı ulemasını gözden geçirecek olanların Albayrak'ın yeni baskı için yazdığı uzun önsözü ciddi biçimde okumaları gerekir. Sadık Bey gençlik senelerinde şer'i sicilleri ilk gördüğünde bunların perişan vaziyeti yüzünden uğradığı şaşkınlığı, yaşadığı üzüntüyü anlatıyor. Memurların kışın ısınmak için bazı defterlerin kapaklarını sobada yaktıklarını naklediyor ve dosyaları yayınlayabilmek için gösterdiği mücadeleyi hikaye ediyor. Memlekette doğru ve düzgün iş yapanlara mani olunması gibi berbat bir adetin neticesi olarak önüne çıkartılan engellerden bahsediyor ve Meşihat Arşivi'nin kendisinin yayınladığı biyografiler dışında kalan kısımlarının da yayınlanması gerektiğini söylüyor. Sadık Albayrak'ın önsözünün son kısmındaki şu ifadeler hayli mühimdir.
Bugün İstanbul Müftülüğü'nün mahzenlerinde bulunan evrakın muhafaza altına alınmasından çok bunların yayınlanması önem taşımaktadır. Zira bugün yapılması gereken bunu tamamlamaktır. İşlerlik kazanan şer'i sicillerin daha aktif hale gelmesi için ise kurumun bir enstitü gibi çalışması ve daha çok uzmanın oraya tayin edilmesi gerekir. O kültür hazinesinin bir an önce yeni nesle aktarılması elzemdir. Temennimiz odur ki ilmiye sınıfının bibliografyasını ortaya koyarak Türk kültür rönesansının tamamlanmasına katkı sağlamış olalım. 50 küsur senelik emeğin neticesi olan bu eser, azmin ve sebatın ilimde muvaffakiyet elde edebilmek için şart olduğunun mükemmel şekilde ispatıdır. Meşihat arşivinin tamamının yayınlanması işinin din tarihçilerine ve ilahiyatçılara düştüğünü söyleyeceğim ama kendi reklamlarını yapabilme maksadıyla kanal kanal dolaşıp neredeyse yepyeni bir din icat eder hale gelen zamane ulemasında o liyakat nerede?